Penahi, dinin yıldızının varisi geldi. Habibi Kibriya'nındır bu dava. Kasem olsun inan, vallahi billah. Neden mümkün olalım? Allah Allah! Sultan-ı Enbiya varisi geldi. Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan geldi.
Eğer milli görüşün gerçeği, aslı, Erbakan Hoca'nın gerçek talebeleri, milli görüş gömleğini halen şerefle taşıyan bu insanlar, bu kadrolar iktidara gelmezse namaz kılan Siyonizm kölesi olmaktan öteye gidemeyiz. Bu kongrelerinden sonra, bu yıllardan beri anlattıkları masallardan sonra kendilerine ne diyoruz? Siz bu politikalarınızla, bu dış güçlere bağımlı halinizle söylediğinizin aksine Adnan Menderes'in, Necmettin Erbakan'ın yolundan değil, gitseniz gitseniz Mesut Yılmaz'ın, Kemal Derviş'in, Süleyman Demirel'in yolundan gidersiniz. Böyle Erbakan Hoca'nın yolu mu olur? Erbakan Hoca gelse sizin şu halinizi görse saçını başını yolar adamcağız. Her fırsatta söyledikleri gibi şu son kongreye damgasını vuran sözleri de şu oldu. Biz Erbakan'ın yolundan gidiyoruz diyor. Erbakan Hoca'nın talebesiyiz. Biz de eski milli görüşçüyüz diyor. Buna bizim milli görüş içerisinde ilkokula giden bir kardeşimiz bile en güzel cevabı verir. Billboardlar hazırlatıp lider ülke yapacağız, büyük güç yapacağız dedikleri Türkiye'yi tam 500 milyar doların üzerinde borçlandıranlar, memura, işçiye, emekliye %2'lik, %3'lük zamları reva gören, diğer taraftan dış güçlere her sene 30 milyar dolar faiz ödeyenler.
Milletin alın teriyle yapılmış olan milli müesseseleri yok pahasına yabancılara satanlar, bir malın astarını yüzünden pahalıya getirecek şekilde %100'ün üzerinde vergiler koyarak milleti ezenler, Amerika'daki Siyonist think tank kuruluşlarının Müslüman ülkelere örnek olarak gösterdiği kimseler, şehit kanıyla alınan Kıbrıs'ta masa başında her türlü tavizi verenler, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye övünenler, Erbakan Hoca'nın yolundan gidemezler, Erbakan Hoca'yı bu tahribata alet edemezler. Siz kim? Erbakan Hoca'nın yolundan gitmek kim? O yolundan gidiyoruz dediğiniz Erbakan Hoca hükümetteyken bir kuruş borç almadı. Erbakan Hoca memura, işçiye, emekliye %2, %3 değil, %100, %200, %300 zam verdi. Erbakan Hoca bir tane ilave vergi koymadı, bir tane zam yapmadı. Erbakan Hoca bir tane milli müesseseyi yabancılara satmadı. Erbakan Hoca Kıbrıs'tan vazgeçmedi, bütün dünyaya karşı şehit kanıyla Kıbrıs'ı kurtardı. Erbakan Hoca sizin gibi Büyük Orta Doğu Projesi'nin, Büyük İsrail Projesi'nin değil, İslam Birliği Projesi'nin D8'in başkanıydı. Siz nasıl Erbakan Hoca'nın öğrencisisiniz? Nasıl Erbakan Hoca'nın yolundan gidiyoruz dersiniz? Merhum liderimizin ifade ettiği gibi siz Erbakan Hoca ders anlatırken arka kapıdan kaçıp bahçede top oynuyormuşsunuz. Şimdi Erbakan Hoca burada olsaydı sizi gidiler sizi, beni günahlarınıza ortak etmeyin derdi size. İşte size söylenecek en güzel cevap Erbakan Hoca'nın, cennet mekan liderimizin bu muhteşem sözleridir. Şimdi basından takip ediyorsunuz. Bir sayın bakan çıkıyor diyor ki çok fazla gaza bastık, birazcık frene basmamız lazım diyor. Öbür sayın bakan 2 gün sonra çıkıyor diyor ki çok fazla da frene basarsak bu sefer balatayı sıyırırız diyor. Bakanlar Kurulu değil, otosanayi sitesi gibi. Şunların haline bak.
Otosanayindeki ustalar gibi biz de diyoruz onlara, bırakın siz gaza basmayı, frene basmayı da bir an evvel kuvvetlice şu el frenini çekin, o direksiyondan inin ve işi ehline milli görüşe verin. Çünkü siz direksiyonda olduğunuz müddetçe balatayı da sıyırırsınız, motoru da yakarsınız, şanzımanı da dağıtırsınız Allah korusun. Bir an önce bırakmanız lazım. Yine bu kongrede aklımıza cennet mekan liderimiz bir kez daha geldi. Ne diyordu Refah Partisi döneminde? Her seçim arefesinde ANAP, SP, DYP diye 3 tane eskimiş, boyaları dökülmüş hurda otomobilleri var. Her seçimde bunlardan bir tanesini sırayla boyayıp, cilalayıp, parlatıp milletin önüne seçeceksin diye getiriyorlar derdi. Şimdi geçen haftaki AKP kongresinde de aynı meşhur söz aklımıza geliyor. 10 senedir dış politikada ve ekonomi yönetiminde dış güçlerin esiri olmuş. 10 seneden beri zamdan, vergiden, borçtan başka bir şey bilmemiş, denenmiş, eskimiş, yıpranmış bir hurda arabayı boyayıp, cilalayıp yeniymiş gibi milletin önüne getirmeye çalışıyor. Ama artık Allah'ın izniyle bu devirler geride kalmıştır. Bu devirler geride kalmıştır ve bu AKP'yi artık yutturamazsınız. Bu eski hurdaları 0 kilometre arabaymış gibi bu millete yutturamazsınız. Millet artık öbek öbek, fevç fevç asıl doğru adreste milli görüşte toplanacaktır inşallah. Elbette ki eski milli görüşlü oldukları için, Erbakan Hoca'nın yanında uzun süre bulundukları için ara sıra bazı doğru çıkışlar, yerinde çıkışlar yapıyor. Ne diyorlar? İsrail'e kızıyorlar, one minute diyorlar. Çıkıyorlar ne diyorlar? Bu NATO'nun Libya'da ne işi var diyorlar. Yine çıkıyorlar Suriye'yle vizeleri kaldırıyorlar. Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapıyor. İran'la ilişkilerimizi geliştireceğiz diyor.
Fakat hemen arkasından gerçek milli görüş olmadıkları için, gömleği çıkarttıkları için bu sözlerinin arkasından NATO'nun Libya operasyonuna en büyük desteği veriyor. İran'a karşı İsrail'in korunması için Malatya'da füze kalkanı sistemini yaptırıyor. Birdenbire çıkıyorlar, Suriye'yi en büyük düşman ilan ediyorlar, Suriye ile harp yapmaya hazırlanıyor. Diğer taraftan gidiyorlar Mısır'a laiklik çağrısı yapmaya kalkıyor. Dolayısıyla bu yanlış adreslerle oyalandığımız müddetçe, işin aslına gitmediğimiz müddetçe, milli görüşün kopyalarıyla oyalanmaya çalıştığımız müddetçe bu U dönüşlerini, bu geri adımları her zaman yaşayacağız demektir. Allah'ın izniyle ve bizim gayretli çalışmalarımızla, bu sadık, samimi, ihlaslı insanların samimi dualarıyla en kısa zamanda bütün İslam alemi ve bütün milletimiz oynanan bu oyunun, bu Siyonizm tiyatrosunun farkına varacak ve doğruya yakın yanlışlarla, aslına yakın kopyalarla oyalanmayı bırakıp işin aslına, özüne, kendi tarihine, milli görüşe yönelecektir. Milli görüş inşallah böylece ikinci 40 yılında siz şuurlu kardeşlerimizin ibadet aşkıyla yapacağı bu gayretli çalışmalarla, merhum liderimizin yaptığı duaların, gayretli çalışmaların yüzü hürmetine inşallah üçüncü büyük şahlanışını gerçekleştirecek, yeniden iktidara gelecektir. Yeniden iktidara geldiği zaman milli görüş nasıl ki bundan önce geçmişte 1974'te aynen Seyyid Çavuş'un Ya Allah diyerek 250 kiloluk top mermisini namluya koyduğu gibi Ya Allah Bismillah diyerek bütün dünyaya rağmen Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirdiyse, nasıl ki milli görüş aynı dönemde Siyonizme rağmen, Amerika'nın baskılarına rağmen Amerika'nın Türkiye'deki bütün üslerini kapattıysa, nasıl ki milli görüş yine aynı dönemde dış güçlerin bütün engellemelerine rağmen yeniden Büyük Türkiye'yi kurmak için ağır sanayi seferberliğini başlattıysa, nasıl ki geçmişte 54. hükümette dış güçlerin bütün engellemelerine rağmen çekiç gücü Amerikan askerlerini Anadolu topraklarından kovup attıysa, yine 54. hükümette Amerika'nın bütün karşı çıkışlarına rağmen, Irak'la Türkiye arasındaki petrol boru hattını açtıysa, Irak'la Türkiye arasındaki sınırı açıp sınır ticaretine müsaade ettiyse, nasıl ki 54. hükümette Siyonizmin bütün oyunlarına rağmen İran'la yapılan alışverişlerde Amerikan dolarını kaldırarak, yine Siyonizmin bütün engellemelerine rağmen denk bütçeyi yaparak, bir kuruş borçlanmayarak Siyonizmin sömürü oyunlarını bozduysa, yine 54. hükümette Siyonizmin bütün engellemelerine rağmen D8 projesini, İslam Birliği'nin ilk adımını kurduysa ve yürüttüyse, İnşallah önümüzdeki dönemde yeniden iktidara geldiğimizde de dünya Siyonizmi ve dış güçler ne kadar tepinirse tepinsin, ne kadar tam tam çalarsa çalsın, çatlasalar da patlasalar da milli görüş bu sefer yarım bıraktırılan projelerini tamamlayacaktır Allah'ın izniyle. Erbakan Hoca'ya oynadıkları oyunlarla, hilelerle tamamlattırmadıkları projelerini yeniden inşallah bu sefer biz tamamlayacağız. Türkiye'yi gerçekten bağımsız bir süper güç haline getireceğiz. Dünya İslam Birliği'ni kuracağız. İkinci Yalta Konferansı'nı yapacağız. Kuvvetin değil, hakkın üstün tutulduğu, çifte standartların değil, adaletin hakim olduğu yeni bir dünyayı Türkiye'nin önderliğinde hep birlikte kuracağız inşallah. İşte o zaman Endonezya'dan Fas'a kadar bütün mazlumların ve gariplerin hakkını alabildiği, güçlü olanın değil, haklı olanın sözünün geçtiği, sadece imtiyazlılar, sadece üstün ırklar, sadece ayrıcalıklılar için değil, 6 milyar insan için adaletin, refahın, insan haklarının olduğu yeni bir dünyayı inşallah kurmuş olacağız. Cenab-ı Allah bu hedefleri gerçekleştirmeyi, dünya gözüyle görmeyi, yaşamayı, bu hedeflerden, bu büyük hizmetlerden doğacak sonsuz sevaplara nail olmayı cümle milli görüşçülere, hepimize nasip eylesin inşallah. Böylelikle merhum liderimize layık dava erleri olduğumuzu, ona layık evlatlar olduğumuzu göstermeyi, görmeyi bizlere nasip eylesin.
Muhterem kardeşlerim, Türkiye'nin içinde bulunduğu duruma, genel tabloya kısaca değindikten sonra ve gündemi yoğun şekilde meşgul eden boş sloganlarla ve yıllardan beri anlattıkları masallarla dolu olan AKP Kongresi'ne de bir bakış yaptıktan sonra böylece sözlerimizin sonuna geliyoruz. Fakat sözlerimizi noktalarken artık maalesef her gazetede, her internet sitesinde karşımıza çıkan yaygın bir dedikoduya değinerek noktalamak istiyorum. Merhum liderimizin vefatından bugüne kadar hakkımızda üretmedikleri dedikodu kalmadı. Şimdi yeni bir dedikodu da Fatih Erbakan ve Erbakan ailesi AKP'ye geçecek dedikodusu. Biz bunun aksini anlatmaktan, bunları yalanlamaktan usandık, bunlar dedikodu yapmaktan usanmadı. Kongre bitti, hala daha bu dedikoduları mahalledeki dedikoducu kadınlar gibi yapmaya devam ediyor. Bunlara ne diyoruz? Bunlara kısa bir cevap veriyoruz. Biz milli görüşçüyüz. Biz Erbakan Hoca'nın evladıyız. Sultan Fatih'in gemisi dururken ne diye Sultan Fatih'in gemisinden inip de akıbeti belli olan bir Titanic'e binecekmişiz? Biz Erbakan Hoca'nın evlatları olarak Sultan Fatih'in gemisini bırakıp akıbeti belli olan, battı batacak olan bir Titanik gemisine binmeyiz. Saadet Partisi Milli Görüş Sultan Fatih'in gemisidir. Diğerleri ise Titanik gemisidir. Titanik. Bizim hedefimiz, bizim bu çalışmaları yapmamızın sebebi konuşmamızın başında da belirttiğimiz gibi kendi ismimiz ve kendi geleceğimiz değildir. Bizler de aynen Erbakan Hoca gibi kısa yoldan başbakan veya bakan olmak için değil, ikinci Yalta Konferansı'nı yapabilmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Bu sebeple inşallah sizler gibi bizler de Erbakan Hoca'nın evlatları olarak sizlerle omuz omuza, kol kola son nefesimize kadar bu davada mücadelemizi sürdüreceğiz ve cihad etmeye devam edeceğiz inşallah.
Bir kez daha toplantımızı düzenleyen, bütün engellemelere rağmen, bütün sıkıntılara rağmen böylesine muhteşem bir şahlanışı gerçekleştiren Merkez İlçe Başkanımıza, il başkanımıza, bütün teşkilat mensuplarımıza, bütün katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Toplantımız hayırlı olsun, kazanız mübarek olsun. Onlar istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Zafer milli görüşündür ve zafer yakındır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
İsmini okuduğum arkadaşlar sahneye gelsinler. İlhan Alemdar, Metin Köse, Yüksel Deniz, Baki